Daha iyi olur.
Başla. Başla.
Hayır, biz milleti göreceğiz ki. Konuşma kime konuşuyor?
Başla abi, başla.
Evet. Siyasiydi. Siyasi ben biraz ayarlayabilir miyiz? Çok önemli.
Siz de şöyle geçin abi. Şöyle geçsen abi.
Ses kontrol, cihaz kontrol biraz daha kısabilirsin. Ses. Deneme ses kontrol. Ses kontrol. Evet, değerli dernek başkanlarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Sayın Genel Başkanım, çok değerli delegelerimiz, bugün Sinoplu nihayet mutlu sona ulaşıyor. Sinop Dernekleri Federasyonu artık yeni yerinde Sinop'a ve Sinop'a yakışır bir şekilde inşallah birazdan kurdelesini keseceğimiz şekilde yeni yerimizde hizmet vermeye devam edeceğiz. Buraya gelmemizde emeği geçen, maddi manevi katkıları olan tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Başta Yaşar abimiz olmak üzere tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum. Ben konuşmaları yapmak üzere önce Genel Başkanımızı, önce başkanım akabinde keseceğiz. Genel Başkanımız Sayın Hasan Dağkıran.
Cep telefonu çıkarmasın baksana. Kapatma orayı. Kamerayı kapatıyorsun.
Ses. Evet. Sayın ilçe başkanlarımız, çok değerli MHP, MYK üyesi abimiz, değerli hemşerimiz Davut abimiz, çok kıymetli iş adamlarımız ve federasyonumuzun çok kıymetli kurucu başkanı Niyet Önder Ramazan Ulu abimiz, çok değerli siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, dernek başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Sinoplu hemşehrilerim, kardeşlerim, hepiniz bu güzel günümüzde bizlerle beraber bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sizlere, kalbi en içten duygularımı sizlere sunuyorum kıymetli hemşehrilerim. Değerli arkadaşlarım, şu an Sinopların en güzel günü, en mutlu günü ve aynı zamanda bayramının olduğu gün düşünüyorum. Sinop Dernekleri Federasyonumuz Türkiye'de ilk kurulan il federasyonumuzdur. Kurucu başkanlarımız Niyet Önder ve Ramazan Ulu, aynı zamanda üyeleri, emekçileri olmak kaydıyla Sinoplara armağan edilen bu bayrak İlk kurulduğundan itibaren birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz bu mekanda ilk ikametgahını sağladı. Bugüne kadar da 18 yıldan beri ondan sonraki başkanlarımız Timuçin Bey'in ve Engin kardeşimizin abimizi de olmak kaydıyla bugüne kadar bu bayraklar taşındı ve dalgalandı. Bugüne kadar hizmet veren kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan yöneticilik yapmış tüm hemşehrilerimizin ayrı ayrı emekleri olmuştur. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Kaldı ki biz de 3 sene önce sizlerin huzuruna çıktığımız zaman Sinop Dernekleri Federasyonu'nun bayrağını, emanetini sahiplenmek için tüm Sinoplara bu bayrağı teslim alırken dedik ki Allah nasip ederse Sinop Dernekleri Federasyonu bizim dönemimizde de inşallah kiradan kurtaracağımızı sizlere bunun sözünü vermiştik. Dolayısıyla 2021 2 Nisan itibariyle hamdolsun ki birazdan açacağımız Sinop Dernekleri Federasyonumuzun Sinopların genel merkezini, yani evinin açılışını 2 Nisan itibariyle tüm Sinoplara tahsisini yapmıştık. Kaldı ki o günden beri bugüne kadar da şu anda tadilatını dün itibariyle bitirdik. Mekanımızın tüm dizaynını, organizasyonunu hepsini sağladık. Burada bu yerin alınmasında baş mimarımız olmak kaydıyla çok değerli iş adamımız Yaşar Aksoy abimize, tüm Sinoplu iş adamları hemşehrilerime, arkadaşlarımıza, çok kıymetli siyasi partilerimizin temsilcilerine, aynı zamanda tadilatının da yapılmasında Avcılar Belediye Başkanımız Turan Bey olmak kaydıyla, aynı şekilde Bağcılar Belediye Başkanımız çok değerli abimiz de Lokman Bey'in de destekleriyle, Rüstem arkadaşımız, Rüstem abimiz de AK Parti İlçe Başkanımız, onların destekleriyle ve aynı şekilde tüm hemşehrilerimizin kıymetli, değerli dostlarımızın destekleriyle 2 gün önce tadilatını şükürler olsun bitirdik. Birazdan kurdalesini tüm Sinoplar kullanması üzerine genel merkezimizin tahsisini hep beraber yapacağız. Kurbanımızı kestikten sonra artık Sinopların inşallah İstanbul'da genel merkezimizi kullanmak üzere tüm hemşehrilerimize hediyesini takdim etmiş olacağız. Hepinizden Allah razı olsun. Tabii ki güzel, birbirinden çok kıymetli değerli hemşehrilerimiz, hepinizin ayrı ayrı üzerimizde değerleriniz var. Üzerimizde hepinizin ayrı ayrı emekleri var. İsminizi sayamadığımız çok kıymetli arkadaşlarımız da tabii ki sakın gönül koymasınlar. Biz hep beraber kazanacağız. Hep birlikte güzel işlere imza atacağız. Ayancık'ta SİNDEF Babaçay Anaokulu'nu yapıyoruz. 16 tane vatandaşımız Sel felaketinde 11 Ağustos'ta hayatını kaybetti. Oradaki 16 tane hemşerimiz hayatını kaybedenlerin adına da Sinop Dernekleri Federasyonu olarak Ayancık'ta da anaokulumuzun temelini attık 23 Ekim itibariyle şu anda inşaatımız devam ediyor. 2022'nin ilk öğretim yılında da nasip olursa orada yaşayan kardeşlerimize, Ayancık'ta yaşayan tüm hemşehrilerimize de inşallah okulumuzun açılışını yapacağız ve gelecek nesillere de okulumuzu inşallah hediye edeceğiz. Sinoplar artık Sinop Dernekleri Federasyonu çatısı altında birliğini, beraberliğini, kardeşliğini ve aynı zamanda tek yumruk olarak bundan sonra da yaşadığımız bu platformda artık Sinoplar yöneten durumuna inşallah hep birlikte geleceğiz. Sizlerle beraber İstanbul'da ve Türkiye'de daha güzel işleri hep birlikte yapacağız. Birlikte başaracağız. Birlikte kardeş olacağız. Tek vücut olacağız. Artık Sinoplar her yerde en güzel projelere birlikte imza atacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Tüm evimiz hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim, hemşehrilerim, çok değerli abilerim. Hepinize Allah razı olsun. Yolumuz açık olsun. Aydınlık günleri hep birlikte yaşamaya Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu kardeşinizle beraber bu yollarda bize inandığınız için, bize güvendiğiniz için, birlikte kardeş olduğumuz için inşallah güzel durumları da, güzel örnekleri de gelecek nesillere de, kardeşlerimize de bizler örnek olacağız. Abi olacağız. Küçüklerimize de abi olacağız. Büyüklerimize kardeş olarak Sinoplu'nun aydınlık günlerini hep birlikte yaşayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel günleri yaşamaya Rabbim hepimize nasip etsin. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Evet, kıymetli Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, bu pandemi sürecinde gerçekten burayı yapmak, bu noktaya getirmek çok büyük emek sarf etmek gerekiyordu. Pandemi sürecinde Genel Başkanımız gerçekten gecesini gündüzüne katarak vermiş olduğu sözü yerine getirdi. Ben sizlerden onun için bir alkış daha rica ediyorum. Yerimizin açılışından önce kısa bir dua yapacağız inşallah. Akabinde kurbanımızı keseceğiz ve kurdelamızı keseceğiz. Akabinde üst kata çıkarak ikramlarımız devam edecek arkadaşlar. Hasan Tiryaki Başkanımıza ben dualar için.
Burada.
Önce bir dua edeceğiz abi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ilel afvi ve ilel necat ve ila tariqil mustakim. بِبَتْقَتْمِ الْقُرْآنِ الْعَظِيمِ وبحرمة أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وإكرامك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب يا رب العالمين. Ve bugün burada Sinop Dernekler Federasyonu'nun açılışı için toplandık. Ellerimizi açtık, huzurunda yalvarıyoruz ya Rabbi, ellerimizi boş çevirme. Hayırda yarışmayı bizlere nasip eyle. Bu SİNDEF'i kuran kurucu başkanlarımıza, yönetimine ve bugüne kadar SİNDEF'e hizmet etmiş SİNDEF Genel Başkanlarımıza ve yönetimine ve SİNDEF şemsiyesi altında bulunan bütün derneklere, dernek başkanlarına, yönetime üyelerine hayırlı ve uzun ömürler lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vefat eden kardeşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu mülkün alınmasında sebep olan başta SİNDEF Genel Başkanımız olmak üzere yönetimine ve maddi ve manevi olarak yardımda bulunan bütün kardeşlerimize hayırlı, bol kazançlar lütfeyle ya Rabbi. Birliğimizin, beraberliğinin daim olması için, SİNDEF'in ebediyen bahtiyar olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, kurbanımız hazır mı? Başkanım, fotoğraf için önce kurbanı keselim, akabinde başkanım. Evet. Tamam. Kurdele keseceğimiz zaman ayarlayacağım ben Tayfun Bey. Evet başkanım, kenarda keselim. Orada keselim başkanım, kenarda keselim hocam. Evet. Evet. Hocam tekbir olun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Evet. Değerli başkanlarım, kurdele için hem fotoğraf için düzgün bir şekilde sıra almamız gerekiyor. Başkanım biraz daha geri alalım. Başkanım, fotoğraf için bir adım daha geri alabilirsek daha iyi olur. Fotoğrafta çıkmayacak çünkü. Mehmet Başkanım, siz de böyle alalım. Mehmet Başkanım, siz de alalım.
Şurası bir açılsa da basın dışarı yapsın. Arkadaşlar şöyle pardon.
Açabilirsiniz abi. Açın abi. Böyle. Evet. Evet. Yaşar abi. Başkanım. Yılmaz abi.
Kim gidecek? Kesin tamam işte. Hangi ne desen gitmeyecek.
Başkanım. Başkanım bir adım geri alalım. Fotoğrafta çıkmayacak çünkü. Başkanım geri alalım. Yılmaz abi bir saniye. Mehmet Başkanım. Başkanım kesmeyelim. Henüz kesmeyelim. Fotoğraf alalım ondan sonra. Mehmet abi. Tamam. Evet. Başkanım birlikte kesebiliriz makasımız. Başkanım bir saniye kesmeyelim. Önce fotoğrafımızı alalım akabinde. Yılmaz abi. Evet. Fotoğrafçı arkadaşlar işimiz bittiğinde keselim inşallah. Tamam mıdır arkadaşlar?
Geniş açı alamıyoruz da.
Evet. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kıymetli misafirlerimiz, ikramlarımız yukarıda.